Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tekrar sizlerle Real Project Car Driving Simulator oynayacağız. Neden mi arkadaşlar? Çünkü ben dedim ee, üç üç like gelirse Brawl Stars gelecek dedim. iki like atmışsınız. üç, o yüzden bugün tekrar Real Project Car Driving oynayacağız. Hemen videomuza geçelim tekrardan. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sinyalimizi yakalım ve gidelim. İlk müşterimiz belli oldu. Hop, hemen sağa çekilsin. otuz iki. otuz iki yaşında, e, ehliyetinin geçerlilik süresi iki bin yirmi dört. O yüzden direkt şey yapalım. Yol vermeye çalışıyor ama kırmızı kamyoneti de tutturalım. Benim holding sahibi işini kaybetmek istemezsin değil mi? Diyor arkadaşlar ve onu hemen tutukluyoruz. Evet arkadaşlar, hemen onları tutukluyoruz. Hemen hop. Dur bakalım orada. Sesi kapatmayı unuttum. Geç. Sen dur. iki bin on altı. Hadi görüşürüz. Ehliyetini yenilememiş. Sen de dur. Her taraf Passat kaynıyor arkadaşlar. Go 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 go. Ay çaktım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şarkı biraz geç oldu yüklenmem. Şey, videonun yüklenmesi de uzun sürüyor. Ama artık geç yok. Bakın arkadaşlar saat on dokuz on yedi. Yani bunu hemen açtığım saat altı günleri tutuyor. Görmezsiniz diye hemen Ters şeridinde. Evet. Hemen geri dön. Tamamdır. Bir tane araç varmış. Tek teker üstüne gitmiş az önce. Şikayet etmişler. Hemen onu yakalayacağız. Sahilin orada görmüş. O yüzden sahilin oraya gidiyoruz. Arkadaşlar kilometre bayağı yaptım. yüz yirmi üç yüz yirmiye geldim az önce. Egzozlardan zaten duman çıkıyor. Patlıyor egzoz. Bakın kilometre yüz yirmi bir. Din yüz yirmi. Oo! Kaza yapacağız, kaza yapacağız. Geri vites açmasam arkadaşlar kaza yapacaktık. Başka hadi. Şu an aynı sokakta mı gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok ama. Harita buraya gösteriyorum. Buraya Allah. Aynı yerler. Ah, gelmiş. Doğruya gösteriyorum size. Şimdi ışıkları kapayacağım. Anlamasın diye. Veya anlasın. Nerede o? Allah Allah arkadaşlar yok burada. Nerede olabilir ki? Kanalıma hoş geldin. Evet seni bildiğim. Tabii ki de ehliyeti almayı unutmuş. Yani ehliyeti yokmuş. O yüzden tek tek üstüne gidiyormuş yani. Ehliyetsiz biz. Bunu durduralım. Durdurmuşken yaşayalım. Tamam. Girelim. Gel sen. iki bin on altı. Buna baktık.
Evet arkadaşlar. Seni de yakalayalım. Yanlışlıkla çarptım. Pardon. Şu an kontrol yapıyoruz. Sana da baktım. Biliyorum şöyle. Sen kırmızı ışıktayken çizginin üstünde değil de yine o araç mı bu? Ya bu araçları kim? Arkadaşlar gerçekten şu an hiçbir fikrim yok. Bu araçları kim yapıyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Sadece bir kişi de oluyor bu araç. Bir kişini tutukladık. Demek ki o da bundan almış o araç. Veya başka yaptırmış. Şu an bunu tekrardan çekiciye vereceğiz. Sarı araç çekici lütfen. Orada kimin yaptığı da bulmuş. Nerede? Böyle oya çok olmuyor ama işte. Aha. Şu an onlar zaten arkadan gelecek. Bakın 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 bakın. Evet arkadaşlar burada gelsin. Bakalım burada yok. Geç ama dur dur dur. Sen dur sen. Neden yan yan gidiyorsun? Ben gidebilirim. Tek şerit diyorsun ama ben ben kimi tutukladım? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar video çekebilmek, çekebilmek için üst kata çıktım. Ben müstakil bir evde oturuyorum. Yani o yüzden üç kata çıktım şu an. Yerden aşağıdayız. Kışın yukarıdayız. Adam uçtu. Arkadaşlar benim gördüğümü gördünüz mü? Az önce adam buradan uçtu. Üstüme de düşmüyor şu an. Şöyle böyle yapı yapı için. Mavi araçtı. Arkadaşlar benim de sürem bitiyor. Gidelim artık karakola.
Arkadaşlar bu videoya dört like gelirse evimin videosu gelecek, yani bahçesi falan. Öyle gelecek, o videoda gelecek. Son arkadaşlar polis binasının yerini unuttum. Bebeğim. Gerçekten unuttum arkadaşlar. Şu an onu arıyorum. Hı, burayı tam buldum. Bu muydu? Bilemiyorum arkadaşlar. O zaman burası arkadaşlar. Işıklarımı kapatayım, mesaim bitti. Arkadaşlar neyse biz şöyle bir bırakalım. Şöyle bırakalım biz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi hangi oyunların videosu gelsin onu da yorumlara yazarsanız çekmeyeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi bir de dört like gelirse evimin videosu gelecek, yani bahçesi falan yani. Heh. Brawl Stars videosu da gelecek. Yorumlara yazın. Brawl Stars videosu mu ilk baş çekeyim yoksa evimin videosu mu? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Güle güle.